Merhabalar, ben öğretim görevlisi Kerem Köksal. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. Bu videoda ücretsiz ve açık kaynaklı bir video kayıt ve canlı yayın programı olan OBS Studio ile ilgili bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Programı obsproject.com'dan temin edebilirsiniz. Burada sizin işletim sisteminize uygun olan dağıtımı ilgili butona tıklayarak indirmeyi başlatabilirsiniz. Programı indirdikten sonra çift tıklayıp kuruluma geçebilirsiniz. Kurulum esnasında sadece lisansla ilgili bilgiler var. Next, Install diyerek kurulumu tamamlayabilirsiniz. İşletim sisteminiz eğer Türkçe ise program direkt Türkçe olarak kurulacaktır. İşletim sisteminiz İngilizce ise İngilizce kalacaktır. Kurulum bittikten sonra Launch OBS Studio'yu işaretli bırakırsak Finish dediğimizde programı otomatik açacaktır. İlk açılışta otomatik yapılandırma sihirbazı karşınıza çıkacaktır. Burada evet dersek sihirbazı başlatır. OBS Studio hem yayın için, canlı yayın için hem de video kaydı için kullanılabilmekte. Bizim asıl bizi ilgilendiren kısmı bunun kayıt için olanı. Bu videoda sadece kayıtla ilgili kısma bakacağız. Sadece kayıt için en iyi hale getir, yayın yapmayacağımı seçip ileri dediğimde diğer özelliklere geçiyoruz. Temel, tuval çözünürlüğü 1920'ye 1080 seçiyorum. Bu Full HD anlamına geliyor. FPS'i 60 ya da 30 olarak seçebiliriz. 60 tercih etmemizi söylüyor ama biz eğitim kaydı yapacağımız için 30 FPS yeterli olacaktır. 30 FPS'i seçtiğimizde çektiğimiz video da fazla yer kaplamayacaktır. Burada ileri deyip devam ettiğimizde görüntüyü test ediyor. Ve ayarlarımızı uyguladık. Eğer istersek daha sonra burada çıkışın hemen üstünde ayarlara tıklayıp buradan da değişiklik yapabiliriz. Bu ayarlar sayfasında genel sekmesindeki seçeneklerin çoğu kendini açıklar şekilde. Bunları okuyup inceleyebilirsiniz. Burada bir değişiklik yapmadan devam edeceğim. Yayın sekmesi bizi ilgilendirmiyor. Çıkış sekmesinde yayın penceresi, yayın kısmı gene bizi ilgilendirmiyor. Kayıt kısmına bakacağız. Bu kayıt kısmında kayıt yolunu değiştirebiliriz. Videolarımızın nereye kaydedeceğini belirtebiliriz. Videolarımızın isminin nasıl oluşturulacağını, arada boşluk olacak mı olmayacak mı? Kalitesiyle oynayabiliriz.
Kayıt biçimiyle oynayabiliriz. Kayıt biçimini ben MP4 seçiyorum ama MP4 seçmemizin bir riski var. Eğer video uzun sürerse ve bir hatadan dolayı kesilirse o videoyu tamamen kaybedebiliyoruz. Bunun önüne geçmek için FLV'yi ya da MKV'yi seçebilirsiniz. MOV uzantısını seçtiğimizde de aynı şekilde uyarıyı veriyor. Bu düzgün sonlandırılmazsa bu tür kayıtlar, kaydı tamamen kaybetme ihtimaliniz olabiliyor. OBS Studio'ya devam etmeden önce bir konuyu paylaşmak istiyorum. Görüntü ayarlarına girdiğimizde, masa üstüne sağ tıklayıp görüntü ayarlarına girdiğimizde ben şu anda %125 kullanıyorum. Yazıların daha da büyük gözükmesini istiyorsanız bunu %150 yapabilirsiniz. Bu çektiğiniz videolarda yazıların daha okunur hale gelmesini sağlar. Buradan OBS'e devam edersek bazen programı kapatıp tekrar açmanız gerekebiliyor. Şu anda mesela bazı kelimeler kesilmiş durumda. Bunları iptal diyelim. Programımızı tekrar başlatalım. Tekrar ayarlara girelim. Şu anda yazılar biraz daha düzgün gözükür durumda. Gene de küçük kalmış olabilir. Bu diğer sayfalarınızda, dokümanlarınızda daha net okunmasını sağlayacaktır. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak çıkıştaydık. Çıkışta kodlayıcıdan bahsedelim. Burada yazılım X264 kodeğini kullan seçili. Eğer bilgisayarınız biraz daha yavaşsa bunu X264 düşük CPU kullanımı için ayarlayabilirsiniz. Bunu ayarladığınızda dosya boyutunuz biraz daha büyük olacak ama bilgisayarınız daha az yorularak video kaydı yapabilecek. Yüksek dosya boyutunda daha sonra çektiğiniz videoları düzenlerken bir editleme programı ile düşürebilirsiniz. Ses sekmesine geldiğimizde burada önemli iki konu var. Birisi masaüstü sesi, birisi mikrofon. Bu mikrofon sizin dersi anlatmanızla alakalı, çektiğiniz videoda ki konuşmanızı yakalamayla alakalı. Birden fazla mikrofon varsa, eğer bir notebook kullanıyorsanız ve ekstra bir mikrofon taktıysanız burada iki tane birden gözükebilir. Varsayılanı seçtiğinizde sisteminizde seçili olan mikrofon hangisi ise onu kullanıyor olacak. Onun dışında belli bir mikrofonu kullanmak için buradan o mikrofonu seçmeniz gerekecek. Eğer masaüstü seslerini video kaydınıza dahil etmek istiyorsanız masaüstü sesini varsayılanda ya da seçtiğiniz bir Ses çıkışında tutabilirsiniz. Ama ses video kaydı yaparken masa üstünden çıkacak sesler önemli değilse, kullandığınız programın ayrı uyarıları yoksa bunu tamamen kapatabilirsiniz. Video sekmesine geçtiğimizde ise burada tuval ve çıkış olarak iki tane çözünürlük görmekteyiz. Bu ilk gördüğümüz çözünürlük tuval. Bir kapatıp tekrar bir açalım yan yana görebilmek için. Tuval burada gördüğümüz alan oluyor. Bu 1920'ye 1080 yakalayabileceğimiz en yüksek çözünürlük. Çıkış çözünürlüğü ise kaydettiğimiz videonun hangi çözünürlüğe küçültüleceğini belirtiyor. Burada bunu da 1920'ye 1080 seçebiliriz. Boyut azaltmayı değiştirmeyeceğiz. Ortak FPS değerini de değiştirmeyeceğiz. Eğitim videoları için 30 FPS yeterli olacaktır. Buradan kısa yollara geçtiğimizde kullanmak istediğiniz kısa yolları teker teker belirtebilirsiniz. Burada yayınla bir işimiz yok. Kaydı başlatta kısa yol belirtip videoları hızlı başlatıp sonlandırabilirsiniz. Gelişmiş sekmesine geçtiğimizde ise ilk sırada işlem önceliği var. Buna dokunmamıza gerek yok. Bu işlemciyi ne kadar kullanacağıyla alakalı. Arka tarafta farklı programlar kullanıyorsak, mesela SPSS'te işlem yaparken işlemciyi daha fazla kullanması gerekebilir. Bu da video kaydında sıkıntıya yol açabilir. Video kaydı ile ilgili DirectX 11, bu seçenekleri fazla değiştirmenize, kurcalamanıza gerek yok. Bu haliyle alacağı kayıtlar yeterli olacaktır. Kayıtta dosya biçimi, bu biçimin üstünde durduğumuzda özellikleri gösteriyor. CCYY yıl 4 hane anlamına geliyor. Eğer 2 haneli yıl yazmasını istiyorsak dosya adımızda bunu sadece YYY çevirebiliriz ikinci sıradaki. Buradaki bütün seçenekleri dizdiğinizde o anki tarih ve saate göre dosya isimlerinizi oluşturup o şekilde kaydediyor olacak. Otomatik isimlendirme yapıyor olacak. Yayın gecikmesiyle bir işimiz yok. Otomatik yeniden bağlanma, A kaynaklar. Bu diğer alanlarda gene yayınla alakalı. Bunları tamamladıktan sonra uygula deyip ayarları kapatabiliriz.
Ayarlarla işimiz bittikten sonra sahneler ve kaynaklar eklemeye başlayabiliriz. Bütün işimizi tek bir sahnede çözebilecek durumdayız eğitim videoları çekerken. İkinci bir sahne eklememize gerek yok ama siz eklemek isterseniz sağ tıklayıp sahne adını belirterek ikinci bir sahneyi buraya ekleyebilirsiniz. En üstteki sahne her zaman diğer sahnelerin üstüne çıkacaktır. Bu ikinci sahneye ihtiyacımız yok. Bu üst üste binme olayını burada kaynaklarda da daha net anlayacaksınız. Şimdi ekle dediğimizde en çok kullanılan ekran yakalamadır. Bu ekran yakalamayı seçtiğimizde şu anki aktif monitörümüzde görüntü neyse aynen yakalar ve burada tuvale getirir. Kaydı başlat dediğimde bütün ekranı bu haliyle kaydetmeye başlayacaktır. Ama masa üstünde bir şeyler varsa öğrencilerinize göstermek istemediğiniz ya da farklı programlar varsa arka tarafta sadece bir programı kaydetmek istiyorsanız bu ekran yakalama yerine bunu kaldıralım. Ekle deyip buradan pencere yakalamayı seçebilirsiniz. Pencere yakalamayı seçtiğimizde ise arkada açık olan hangi program varsa, ne kadar program varsa gözüküyor. Şu anda Firefox'u seçip tamam dediğimde buraya bana Firefox'u getirdi. Firefox şu anda tam ekran olmadığı için gördüğünüz gibi yanlarda siyah boşluklar bırakıyor. Firefox'a dönersek, bunu tam ekran yaparsak OBS'e döndüğümüzde burada gene tam ekran görmüyoruz çünkü aşağıda başlat çubuğumuz var. Bunu da atlatmak için Firefox seçiliyken çoğu programda bu işe yarıyor. F11'e basarsak tamamen tam ekrana dönmüş oluyoruz. Bundan sonra da Alt Tab'la kaydı inceleyebiliriz. Şu anda ekranın tamamını doldurmuş durumdayız. Eğer F11'e bastığınızda kullandığınız program ekranın tamamını doldurmuyorsa, tam ekran olmuyorsa bu çok da büyük bir problem değil. Alttaki siyah çizgiyi daha sonra bir edit programıyla da kaldırabilirsiniz. Ya da başlat çubuğuna sağ tıklayıp burada görev çubuğu ayarlarına girip masaüstü modunda görev çubuğunu gizleyi seçebilirsiniz. Bu şekilde gizlediğimizde de neredeyse tam ekran oluyor. OBS'ten de kontrol ettiğimizde o siyahlık neredeyse tamamen gitmiş oluyor. Sadece kenarlarda ufak bir şey, onlar da çok önemli değil.
Kaydetmek istediğiniz programı ayarladıktan sonra üstüne farklı pencereler, farklı sahneler ekleyebilirsiniz. Mesela bir görüntü kaynağı dersek, görüntü dosyasını indirdiğimiz logomuzu seçersek, ilk önce tam boyutlarıyla getiriyor olacak. Tam boyutlarıyla tabii bizim tuvalimize sığmıyor bu. Bunu eklediğimiz resim seçiliyken şu kırmızı noktalara tıklayıp küçültebiliriz. İstediğimiz boyuta getirebiliriz. Aynı zamanda şu anda bu kırmızı noktalara başka hiçbir tuşa basmadan dokunduğumuzda bu çözünürlük oranını koruyarak büyütüp küçültüyor. Eğer bununla oynamak istersek mesela Shift'e basıp sündürebiliriz, daraltabiliriz. Ya da kontrole basıp eski haline getirebiliriz. Alta basıp sadece belli bir kısmının görülmesini sağlayabiliriz. Şu anda logonun sadece yarısı kaldı. Gene alta basıp bunu eski haline getirelim. Biraz daha küçültelim. Şöyle bir köşeye koyalım. Gene logoyu eklediğimiz gibi sağ tıklayıp ekle deyip video yakalama aygıtını seçersek buradan da kendi görüntümüzü ekleyebiliriz. Ben de şu anda bir aygıt olmadığı için sanal makinede çekiyorum bu eğitimi. Sanal makineye bir webcam tanımlamadığım için şu anda burada bir aygıt göstermiyor. Eğer aygıt olsaydı o aygıtı seçip tamam dediğimizde aynı bu logoyu eklediği gibi buraya bizim görüntümüzü gösterecekti. Görüntümüzün nerede olmasını istiyorsak logoyu seçelim. Ona göre kendimizi yerleştirip, tabii bu arka planı kapatmayacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ona göre kendimizi yerleştirip kendi görüntümüzle beraber eğitimi çekebiliriz. Burada kaynaklarda dikkat ederseniz video yakalama aygıtını en üste koydu. Bunu aygıtımız olmadığı için kaldırabiliriz. Onun bir üstünde görüntü var. Logomuz, onun bir altında da pencere yakalama var. Eğer görüntüyü pencere yakalamanın altına alırsak görüntümüz kaybolur. Çünkü en üstte olan her zaman burada da en üstte görünüyor olacak.
Sahnelerimizi, kaynaklarımızı düzenledikten sonra artık kaydı başlatmaya hazırız. Bunun öncesinde mikrofonu düzenleyebiliriz. Ben genelde sesi ortalarda tutuyorum. Bunu kendiniz deneme kayıtları alıp kendi sesinizi dinleyerek ayarlayabilirsiniz. Bunun asıl önemli kısmı da kullandığımız mikrofonun ne kadar kaliteli olduğuyla alakalı aslında. Çok kaliteli bir mikrofon kullanıyorsanız tam şu sarı bandında tutabilirsiniz yüksek kayıt alabilmek için. Ama biraz altında tutup mikrofondan kaynaklanacak ses çatlamalarını engelleyebilirsiniz. Daha sonra ses düşük gelirse bunu bir video düzenleme programıyla sesi de yükseltebilirsiniz. Masaüstü sesiyle ilgili bir ayar yapmanıza gerek yok. Çünkü eğer masaüstü ses yakalamanız açıksa dışarıdan buna eklenecek farklı bir ses olmayacağından bir bozulma da olmayacaktır. Bütün bunlardan sonra kaydı başlat deyip eğitime başlayabilirsiniz, eğitim çekimlerinize. Benim kişisel önerim, eğitimlerinizi ikişer üçer dakikalık videolar halinde hazırlamaya çalışın. Bir oturuşta 10 dakikalık, 15 dakikalık videolar çekmeye çalıştığınızda arada dil sürçmeleri olsun, farklı hatalar olsun, geriye dönmeniz daha zor olacaktır. Videoyu editlemeniz de zorlaşabilir. Bu küçük kısa kısa videoları hazırladıktan sonra bir video düzenleme programıyla hepsini birleştirip eğitiminizi ortaya çıkartabilirsiniz. OBS ile ilgili de anlatacaklarımız bu kadar. Bunlarla ilgili sorularınız olursa bana mail adresimden ulaşabilirsiniz. kerem.koksal@aspeedu.tr. Buraya kadar takip ettiğiniz için teşekkürler. İyi günler dileriz.